Herkese merhabalar. iki bin yirmi altının ilk tutulmasını konuşacağız bu videoda. Kova burcunda gerçekleşecek. dokuz yıl aradan sonra en son iki bin on yedide yaşandı bu tutulma. Halkalı güneş tutulması olacak. Halkalı güneş tutulması nedir? Ay ve güneşin birbirleriyle kavuştuğu ama bu arada da bu, e, ülkemizde de, e, gözlemlenecek, bu bölgede gözlemlenecek. Çünkü tutulma gündüz saatleri arasında yaşanacak. E, halkalı güneş tutulması Ay ile dünyanın biraz daha e, uzak olduğu konumda gerçekleşmesinden kaynaklanır. Tam halkalı tutulma gündüz saatlerinde olan, özellikle de Antarktika bölgesinden gözlemlenecek bu tutulma. Bizde de bazı illerimizden gözlemlenebilir ama tabii ki yine hava koşullarıyla ilgili. Güneş tutulması önümüzdeki dönemi astroloji dünyasında önemli bir eşiktir. Bu eşiğin en başta sebebi Güneş ve Ay astrolojinin belirleyici en büyük aktörleridir. Yılın temasını aslında anlatır. Ve dolayısıyla daha önce iki bin on yedide yaşadığımız Kova Aslan aksındaki tutulmanın bir benzerinden geçeceğimizi düşünecek olursak iki bin on yediden bu yana e, Türkiye'de ve dünyada alınmış kararların, başlatılmış e, yapıların, düzenlenmiş birçok düzenin, tasarının, kurumun, yapının hepsinin yeniden gözden geçebileceğini işaret etmekte. Örneğin iki bin on yedide ne konuşuluyorsa iki bin yirmi altının Şubat ayından itibaren bu yeniden gündeme gelebileceğini işaret ediyor. Tabii ki bu tutulmalar ortalama bir buçuk yıl sürüyor. Akslar bu demektir. Kova burcunda başlayan tutulma on yedi Şubat'ta yaşanırken Ağustos ayındaki Ateş burcunda, Aslan burcunda gerçekleşecek ay tutulmasını hedefleyecek. Tutulma on yedi Şubat Salı günü Türkiye saatiyle on beş elli bir civarında Kova burcunda yirmi sekiz derece ile gerçekleşecek. Halkalı güneş tutulması ülkemizde gözlemlenebilecek. Astroloji güneş tutulmaları içinde yeni aylar gizlenir. Ay ve güneşin kavuşmasında yeni ay gerçekleşmesi sabit burçlarda büyük bir gücü, enerjiyi içinde barındırır. Bu nedenle tutulmanın yeni başlangıçlarını getirirken aynı zamanda daha önceki işte iki bin on yedide yaşanan e, konuları, alınan kararları da tekrar gündeme getirebilir. Orada yarım bir şey kaldıysa burada düzenleyeceği anlamına gelmektedir. Bazı yön değişimlerini ise zorunlu hale getirir. Tutulmalar biraz aslında gökyüzünün rotasını belirler. Navigasyonu gibi de düşünebilirsiniz. Peki kova nedir? Kova bir kere en başta teknoloji burcudur, gelecek burcudur. Geçmişi değil, geleceği temsil eder. Dünyanın, insanlığın, toplumların nereye gideceğini anlatır. Kolektif bir burçtur. En önemlisi ise iki bin yirmi dört Kasım'dan bu yana e, Plüton e, Kova burcunda hareket etmektedir. Yeraltı gezegeninin önümüzdeki on dört yılda aslında teknolojinin ne boyuta geleceğini anlatmaya çalışırken Kova tutulmalarıyla birlikte aslında bizim iki bin on yediden bu yana aldığımız yasa tasarıları, başlattığımız konular, yaptığımız düzenlemelerin ne kadar dokuz yılda verimli olup olmadığını görmemizi sağlayacak. Ve tabii ki iki bin on yediden bu yana dünyanın çıkmaza düştüğü, adım adım geldiği, önce pandemiyle sonrasında bölgesel savaşlarla alışılmışın dışında uluslararası hukukun işe bir şekilde yaramadığı bir döngünün nereye geldiğini hepimize gösterecek. Aslında bir yerde Kova burcu e, dijital savaşın, verilerin, uyduların, hava sahalarının e, da bir şekilde bize anlatacak. En yakın e, bilgisi ise tekrar edeyim, Kova burcu e, bilmediğimiz, öngöremediğimiz konuları önümüze getirmesi demektir. E, on yedi Şubat günü yaşanacak bu tutulma aslında bir yerde e, gezegenlerin de ilk derecelerde kavuşuyor olması Koç burcunda büyük reseti, büyük başlangıç, sıfırdan başlamayı gökyüzü vurguluyor. Bunu iki bin yirmi ikiden bu yana bu sıfırdanı bir kitabın ismi olarak da ben anlatmaya çalışmıştım. Ama tekrar ediyorum, biz ne kadar bunu popüler kültürde astrolojiyi okusak da aslında astroloji yıllara yayılan, böyle evreleri olan, her evrede başka bir sürece insanlığı ve toplumları taşıdığını anlatan bir veridir aslında. Astroloji bir veri e, tabanıdır ve biz de aslında iki bin on yedide Türkiye'de başkanlık sistemine, referanduma doğru yürümüştük. Şimdilerde ise yine bu konuların tekrar gündeme gelebileceğini işaret ediyor. En başta ise iç politikada büyük değişiklikleri barındırıyor. Bu Kova burcunun reformunu iç politikada biz nasıl hissedeceğiz? İlerleme ihtiyacı duyacağız. Toplumsal olarak zorlukları daha çok dillendirecek ve en önemlisi ise kolektif bilincin daha çok artacak. Dünya sokağa döküleceğini Neptün ve Satürn el ele geçtiğimiz yıldan bu yana ara ara ortaya çıkarırken şimdi yeniden hiddetlenmesi, özellikle de Amerika'da birçok insanın sokağa dökülmesi, birçok eyaletin sokağa dökülmesi yine iki gezegenin kavuşmasıyla ilişkili. Avrupa'da da aynı şekilde. Büyük göç başlıyor. Tutulma bunu aktaracak. Çünkü iki bin on yediden sonra hatırlarsanız aslında dünyanın birçok yerinde büyük göç söz konusuydu. Oralardan geri dönüp bakacak olursanız şöyle bir hatırlatma yapalım. Avrupa'dan İngiltere Brexit'le ayrılmıştı. Şimdi eğer İngiltere Avrupa Birliği'ne yeniden gelecekse o iki bin on yediden bu yana Avrupa'nın aldığı büyük göçü bir şekilde sırtından indirmeyi planlıyor. Ve dolayısıyla da yeni yasalar, yeni düzenlemeler hemen kapımızda demektir. Dolayısıyla da E, vatandaşlıklar konuşulacaktır. Ve dolayısıyla hangi ülkede ne kadar vergi ödeniyor, hangi ülkede malı var, hangi ülkede para taşıyor gibi aslında bu her dünyanın ana derdi olacak. Örneğin İngiltere'deki Dubai'ye taşıyıp vergi ödemekten muaf olacağını düşünüyorsa o zaman Dubai'de e, bu tutulmayla birlikte öngörülemez bir vergi düzenlemesine tabi olacak demektir. Aslında dünya küresel köye doğru bu kova gökyüzünde hızlıca ilerleyecek. Peki savaş hattı ne olacak? En başta ise İran.
E, dolayısıyla da benim hemen şurada yıllar önce çalıştığım, başucumda tuttuğum Mücteba Hamenei'yi neden çalışmışım diye şöyle bir göz önünde bulundurduğumda gündeme o gelecek. Dolayısıyla İran bir yanda iç karışıklığına, rejim değişikliğine, ülkemizin sınırlarından yeni girenlere ev sahipliği yaparken aynı zamanda İran dünya gündeminde yer alacak. Özellikle de bu tutulmayla birlikte bu on dört Şubat, on yedi Şubat, yirmi altı Şubat haftası hem borsaların, hem hava sahalarının, hem İsrail-İran ilişkisinin çok başka noktaya geldiğini, kolektif bir şekilde hepimiz dünyanın neresinde olursak olalım son dakika haberlere odaklanacağımızı, ekonomik yaptırımları ve ekonomik düzenlemeleri, paramızın ne yöne doğru gittiğini tekrar konuşuyor olacağız ve hızlı bir aydan, yoğun bir aydan geçiyor olacağız. sekiz Eylül bin dokuz yüz altmış dokuz yılında doğan Mücteba Hamenei'nin gündeme gelişini, İran'ın belki de yavaş yavaş yarın sıra rejim ve sistem değişikliğine yürüdüğünü ev sahipliği yapacağız. Azerbaycan'ı çok konuşulacak dünyada. Türkiye'nin diplomasi masaları çok konuşulacak. iki bin on ikiden sonra kurulan partilerin kapanması gündeme gelecek. Bunlar sadece bir ayla bir güneş tutulmasıyla beraber olmayacak tabii, unutmayın. Burada iki gezegenin Koç burcunda, Ateş burcunda hareket etmesi ve en önemlisi ise Uranüs'ün bu tutulma esnasında tutulmada görev almasından kaynaklanıyor. Uranüs'ü kısaca anlatalım. Uranüs aslında dönüştüren, değiştiren, devrim yaptıran bir gezegendir. Dolayısıyla e, Uranüs'ün en güçsüz burçta hareket ederken ta ki iki bin on sekizden bu yana aslında İkinci Dünya Savaşı'nın altyapısını bu yirmi birinci yüzyılda da ta ki iki bin on sekiz Mayıs'tan bu yana oluşturdu. Şimdi toplumlar iki bin yirmi altı on dört Şubat itibariyle Satürn'ün Koç burcuna geçmesi, on yedi Şubat tutulmasıyla birlikte toplumların tepkileri, ani kararları, teknoloji üzerinden toplumları yönetmeye çalışan devletlerin iç çekişmelerini duyacağız. Dolayısıyla da bir yerlerde yine dünyanın bir yerlerinde Instagram'ın, Meta'nın kapatılmasına, Twitter'ın kısıtlanmasına, bazı YouTube hesaplarının müdahalesine ev sahipliği yapılsa da kısa internet kesintilerine ev sahipliği, elektrik kesintilerine ev sahipliği yapsa da bazı ülkeler günün sonunda insanları buluşmasını, örgütlenmesini, toplumlarda büyük geri bildirimlerin olacağını önüne geçemeyecekler. Tabii burada kovanın keşiflerle ilişkisi olduğu için burada siber savaşların, güvenlik duvarlarının, özellikle hava sahalarının, algoritmalarının, matematiğinin içindeki aradaki boşlukları da e, düşüneceğiz. Dolayısıyla burada geri dönüp baktığınızda dünyanın bir yerlerinde bu tarihte özellikle on yedi Şubat tarihleri arasında uçak kazalarını da belki duyacak olabiliriz. İnşallah tabii ki olmaz ama daha önceki gezegen hareketlerinden referanslar alarak tutulma yazıları hazırlanıyorsa ve bu eğer kolektifi anlatan bir tutulmaysa Joe Biden'ın sağlığını, Kamala Harris'in tekrar gündeme gelmesini, en önemlisi ise dünyanın silahlanmaya doğru ilerlemesini, Macron'un toplumunda itibar kaybetmesini, Fransa sokaklarının protestolara sahip, ev sahipliği yapmasını, Netanyahu'nun NATO'da e, ülkeleri tarafından eleştiri almasını, nota e, almasını gibi çok kolektif, eş zamanlı olayları on yedi Şubat itibariyle yavaş yavaş ta ki Ağustos'a kadar, ki bu videoyu belki minik de olsa böyle bir yerde tutabilirsiniz, duyacağız. Peki bu kova tutulması en çok kimleri etkiler? Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş sekiz seksen bir yılları arasında doğanları etkiler. Bu arada mesela bilir misiniz bilmem ama Zelenski e, ay burcu Aslan, kendi burcu Kova ve dolayısıyla bu tutulmada aslında Zelenski'nin daha çok gündeme gelmesi, NATO tarafından eleştiri alacak olması veya işte ötekileştirilmesi veya NATO'yla karşı karşıya kalacak olması ve artık Rusya-Ukrayna savaşının bir noktaya gelecek olmasını da işaret ediyor. Ve aslında bir yerlerde savaşların biteceğini de, bitme diplomasi masalarının da kurulacağını vurguluyor. Ama tabii ki e, kova bu öngörülemeyen bir tutulma gelecekse önümüze, Çin Tayvan'ı işgal edecek mi? İşte burada Tayvan'ın haritasında göz önünde bulunursak Çin Tayvan'ı işgal edip etmeyeceğini sorularını, Çin'in kendi Pasifik'te yapacağı tatbikatlarını servis edilen videolardan aslında bunu A I mı hazırladı, gerçekten dünyanın bir yerlerinde bu mu oluyor'yu daha çok konuşuyor olacağız. Aslında gökyüzünün temposunun arttığı bir tutulma ve Ağustos'a kadar da buraya odaklanacağız. Tabii bireysel hayatlarımıza etkisi mi, burcunuza etkisini tutulmanın aylık, Şubat aylık iki bin yirmi altı burç yorumlarında bulabileceksiniz.